Merhaba sevgili satranç severler. Avrupa Bireysel 3. turunda GM Dimitri diye birisiyle oynadım. Kim olduğunu bilmiyorum. C4, E5, at C3, fil B4. Evet, bunu bana ligde Krasenkov da oynamıştı. İlginç bir varyant. Ben de siyahlarla Azmaiparashvili oynamıştım bu varyantı. At D5 gittim. A5, G3, B4 filiyle ilgilenmiyorum şu an. Gelişimimi tamamlıyorum. At F6, fil G2, Rok. Tabi burada at çarpı D5 aldığında fil D5 alırsak C6 temposu var. C D5 almayı planlıyordum. Daha sonra E3 at E2 veya at F3 rok şeklinde devam edeceğim gelişimle. D5 piyonu her ne kadar duble piyon olsa da merkezde rakibe baskı uygulayan bir piyon. Yani baskı uygulayan derken herhangi bir taşa saldırmıyor, herhangi bir kareye baskı yapmıyor. Rakibin merkezi ele geçirmesini engelliyor. Bu anlamda baskı uygulayan bir taş. O yüzden duble piyon burada kötü değil. Rok attı rakibim. A3, fil C5, E3. Şimdi filin C5'te olması E3'te 4 hamlelerinde sürekli tempo kazandıran bir şeydir bize. D6, at E2, C6, at F6. Vezir F6, at C3. Fil E6. Burada at E4, at C5 almak istemedim. D3 oynadım çünkü at E4, vezir E7, at C5, DC5, D3 oynadıktan sonra kale D8 oynayıp hem C4'e hem D3'e baskı yapabiliyor. Tabii ki vezir C2 ile bunu uzaklaştırabilirim. Vezir D7 oynuyor bu sefer. Yine D3'ü istiyor. Fil H3 fikirleri olabiliyor. Bu çok hoşuma gitmedi. Yani beğenmedim beyaz olarak. Daha iyi bir konum olabilir diye D3 oynamayı tercih ettim. Vezir D8. At E4'ten kaçıyor şimdi ama at E4 yine istemiyordum. Rok, fil B6, B3. Fil B2'den gelişmeyi planlıyorum. Duruma göre fil B2'den geliştikten sonra belki vezir E2 oynayacağım. F4 fikriyle oynayabilirim. Her ne kadar B6'daki fil çok kuvvetli gözükse de A7 G1 çaprazında. D5 oynadı rakibim. Burada D5 oynayınca şimdi C çarpı D5, C çarpı D5'ten sonra siyahların merkezde bir alan üstünlüğü var. Bunun yerine ben vezir kanadından oynamayı tercih ettim D5 oynayınca, ona karar verdim. At A4 oynadım. Fil A7, C5. Şimdi vezir kanadını kapatıp artık B4, B5 fikriyle oynuyorum ve D4 süreceğim. Fikrim D4 sürüp bir zincir oluşturmak. At D7, D4, fil B8, fil D2. Evet, filimi de çıktıktan sonra B4, at C3, B5 fikriyle oynuyorum.
Fil C7, vezir C2, kaleler arasındaki bağlantıyı açıyorum. E4. Rakibim de burada artık D4'ü almak yerine hani D4'ü alıp belki E D4, E D4, kale E8'den sonra at F8, at E6 fikriyle oynayabilirdi ama çok tempo kaybedecek D4'e baskı yapması için. O da E4 sürerek artık F5, G5, F4 şah kanadından oynama kararını verdi. B4, AB4, AB4, F5. At C3, B5 fikri için G5, B5. Kale A1, kale A1, F4. Burada şimdi F3 oynaması bir tehdit değil. Fil F1 kaçabiliyorum. Eğer fil H1 kaçsaydım filim oyun dışı kalacaktı. G3 ve E3 alması bir sıkıntı değil. Ben vezir kanadında aktivitemi devam ettirmek için kale A7 oynadım. Vezir B8. Şimdi burada dikkat etmen gereken bir durum var. Mesela B6 sürersem B6 iyi bir hamle değil gibi geldi bana. G3'ü alıyor. Ben C7 alırsam A7 boşta. G3'ü aldığımda fil çarpı G3 alıyor. F çarpı G3'e vezir çarpı G3. Biraz sıkıntımız var şimdi. Vezir F2 istiyor. Kale F2 istiyor. Fil H3 istiyor. Biraz sıkıntı var. Bunu fark ettim. İlk başta kale A7 kötü hamle gibi duruyor ama burada yaptığım hamle sayesinde aslında konumu kurtarıyorum. Kale A7 güzel hamle. Her zaman baskım var C6'ya. B6 fikrim var her zaman. Buradaki hamlem G3'ü aldığı zaman dokunmamak ve F2'yi korumak adına vezir A2 hamlesi güzel bir hamle. Vezir A2. F çarpı G3, H çarpı G3, fil çarpı G3, at çarpı E4. Vezir A2'nin fikri bu. Şimdi şah tempom olduğu için vezir E6 aldığında kaleye dokunamıyor. Yani şah tempom var. Burada fil H4 oynadı. G5'i de istiyorum diye. Şimdi F2 istekli atı açamıyorum. At D6 oynayamıyorum. Fil E1 ile korudum F2'yi. Vezir E8, at D6. Vezir H5. Burada artık taş değişmem gerekiyor. Kaleleri değişirsem vezir kanadında ciddi bir üstünlüğüm var. Mat edecek veya saldıracak taşı da azalacak. O yüzden kale A8 oynadım. Taş değişmemiz gerekiyor ki F2'ye baskıyı azaltalım. At B8. Evet, şimdi artık vezir D1 tehdit ediyor. Kaleleri değişmeyi de engelledi. Çünkü burada kale A8'e direkt vezir D1 oynasaydı vezir D1'e mesela vezir D2 tarzı hamleler yapamıyorum. Kale F8 boşta olduğunu düşünmeyin kalenin, fikri olarak söylüyorum. Çünkü fil F2 var her zaman. Fille aldığımda vezir boşta. Ama burada vezir D1 yaparsa kale F8 oynuyorum. At F8 alırsa şimdi vezir D2. Çünkü fil F2'ye artık vezir F2 alabiliyorum. Yani fil F2 olmuyor. Vezir F2'den dolayı. Vezirleri değişirse B7 boşta kalacak. Beyazların iyi olduğu bir konum. H4'teki fil de birazcık oyun dışı gibi. Burada kaleleri kırdıktan sonra rahatlıyordum aslında. Şah F8 alsa da Aynı mantıkla vezir D2 oynayabiliyorum. Rakibim tabii ki akıllıca oynadı. At B8. Şimdi vezir D1 istiyor. Vezir C2. Neden vezir C2 oynadım? Hem D1'i tutuyorum, hem E2'yi tutuyorum, hem de olası at F5 hamlelerim her zaman cebimde dursun istiyorum. Kale veya fil ayrılırsa. Fil G4 oynadı. B çarpı C6, B çarpı C6. Şimdi fil F3, vezir G4 atak yapmak istiyor fakat çok yavaş kalıyor. Vezir B1, kale B8 istiyorum şimdi. Yani mesela burada fil F3 oynasa kale çarpı B8. Şimdi fil G2'ye de aynı şeyleri yapacağım. Vezir G4'e de aynı şeyleri yapacağım. Vezir G4'e kale F8. Şah F8'e vezir B8 ile başlıyorum. Artık sürekli şah çekme fikirlerim olduğu için bu konumda kaybetmem imkansız. En kötü beraberim var ama bu aslında kazanç olacak muhtemelen benim için. Çünkü vezir H2 fikrim var. Yani ne demek istiyorum? Şah E8'de şah G7'ye at E8 oynayabilirim. Şah herhangi bir yere kaçarsa fark etmiyor. F7'ye kaçsa da yapabilirim ama H6'ya karşını düşünelim. Vezir H2. Tabi bir de at E8 yerine şöyle bir fikrim var. Vezir C7. Şimdi şah G6 kaçarsa vezir F7 var. Şah H6 tek hamle. Şah H6'ya at F7. Şah G7 veya şah G6 oynarsa at E5 var. Şah H5 oynadığında vezir H2. Gördüğünüz gibi taş önde kalıyorum. Vezir B1 at D7 oynadı o yüzden rakibim. Kale çarpı F8, at çarpı F8, at F5. Vezirin B1 H7 çaprazında durmasının avantajı. Şimdi at F5'te savunmaya çekiyorum atı. Burada artık at E7 at C6 fikrim var. At H4 istersem alabilirim. Yani atım savunmada. Burada çift soru çekti. Fil F3. Benim tehditimi görmedi. Fil F3 at E7. Şah H8'de son hatasıydı. Şah F7 oynaması lazım. Şah F7'ye de vezir F5. Şah E7. Fil F3'ten sonra beyazlar çok üstün. Çünkü vezir G6, vezir F7 tarzı hamlelere vezir C8 oynayacağım. Fil çiftim var. Fil A5, fil C7, fil D6 fikrim var. Kazanç bir konum aslında teknik olarak. Ama şah H8'e vezir F5'i görmedi. Vezir F5 oynadım. Ver fili ver matı. Vezir E8'e vezir F6 mat oldu. Evet, güzel bir maç oldu. Karşılıklı kanat saldırılarının olduğu bir maçtı. Merkez kapalıydı. Kanat saldırılarında hızlı davranan, tehdit yaratan avantaj kazanıyordu. Ama rakibin avantajı neydi? Benim şahımın olduğu kanada, o şah kanadı saldırısı yapıyordu. Ben vezir kanadı. Yani şah tehlikede mat olma fikri var. Çünkü vezir kanadında atak yaparsınız, taş kazanırsınız. Ama şah kanadında mat olursunuz. Fakat defans anlamında ben kuvvetlerimi, güçlerimi iyi ayarladım. File E1 fikri, işte vezir A2, at A4, at E4 fikri taşlarım defansif yönlerini de göstermiş oldu. Güzel bir maç oldu bu anlamda. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.